Ne oldu? Ne söyleyeceksin?
Kübra'yı artık dert etmene gerek yok.
Niye? Ne oldu?
Bizim evden taşınıyormuş. Nihayet artık herkes kendi yoluna gidiyor.
İyi.
İyi. Tek edeceğin laf bu mu? İyi. Bak Sibel, hayatın şöyle böyle deme bana. Tamam mı? Artık bahanen kalmadı. Ben koskocaman bir iş kurdum. Kafamı kullandım, bir sürü şeyi tehlikeye attım, risk aldım ve kazandım. Bak, ne sen ömrün boyunca evde pırasa pişirecek kadınsın, ne de ben ayın sonunu nasıl getireceğimi düşünecek adamım, tamam mı?
Yiğit ben yapamam. Tamam mı? Senin için korkarak, meraktan aklımı oynatarak yaşayamam ben. Yapamam bunu. Senin nasıl yaşadığını biliyorum ben.
Ha. Nasıl yaşıyormuşum ben hayatımı? Na, Sibel ne yapıyorsun?
Bak, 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 bak ne bu? Dedim sana ben bal gibi biliyorum nasıl yaşadığını, o paraları nasıl kazandığını.
Sibel manyaklaşma. Ne yapıyorsun sen ha? O şirketi, sarrafı, şunu bunu korumak için Selim'e kayıtlı ruhsatlı silah, tamam mı? Galiba unuttun sen. Ben bu mahalleye ilk adımımı attığım anda donumuza kadar soydular bizi. Ne yapsaydım? Ya Rabbi şükür deyip yanağımı mı uzatsaydım itlere?
Ne yaparsan yap. Aferin. Benim çekimim var zaten, bir süre yokum.
Güzel, peki. O zaman bu konu kapanmıştır.
Ya beni bırakma.
Yiğit. Ben Emir geldi sanmıştım.
Yok. E... Emir sokakta Leyla gibi dolaşıyor. Taşınıyormuşsun. Çok sinirli.
Alışır. Bebeğe çok alışmıştı ondan.
Bak Kübra. Eğer ev Emir'in dediği gibi ise o zaman kalamazsınız orada.
Emir beğenmedi. Ama ne yapayım? Bütçeme göre bulabildiğim en uygun yer orası.
Tamam bak. Yarın ben size çok güzel bir ev tutarım. Ayrıca yıllık parasını da öderim. O yüzden yani bunları düşünmene gerek kalmaz. Ayrıca hem bebek için hem senin için herhangi bir harcama olursa o zaman...
Çok teşekkür ederim. Vallahi ya çok sağ ol Yiğit. Bebeğime bir soyadını çok gördüm. Bana hakaret ettin. Bebeğime kıyamadım diye bana fırsatçı dedin. Sana olan sevgimi hor gördün. Şimdi gerçekten senin paranı alacağımı mı düşünüyorsun? Ben sokakta da kalsam, dilensem de senin o paranın beş kuruşuna dokunmam. Anladın mı?
Dilenecekmiş. Dileneceksin ha. Güzel. Çok güzel. Dilen o zaman. Gerçekten bitti. Benden günah gitti artık. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? <sighs> Dilenecekmiş.
Kapa çeneni Yiğit. Sen bu evde böyle bağıramazsın. Bu evde bir bebek var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.